Ben ne zamandır takdir alamıyordum ya, sürekli teşekkür alıyordum. Bu dönem aldım ben takdir.
Gerçekten mi? Yanına bakabilir miyim takdirine?
Evet.
O turuncu belgeye bakayım. Gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum ben. Aferin sana.
Zaten ben babamlara falan da bir söz vermiştim. Demiştim İnşallah bu takdiri alacağım.
Hatırlıyorum.
Türkçeden ortalamam doksana çıkardım.
Aferin sana.
Sosyalden seksen aldım. Fen ilk seksen beşti, sonradan elli ikiye düştü.
Aa, bayağı düşürmüşüz. Az mı çalıştık? Zor mu geldi? Heyecan mı yaptık? Ne oldu fende?
Stresten pek şey yapamadım.
Stres kontrolü hakkında görüşme sağlamamız gerektiğini ben not alıyorum.
İngilizcemde yetmiş üçe çıktı.
Eğer çizgi film izlemeyi seviyorsan İngilizce çizgi filmler izlemek de eğlenceli olabilir. İngilizce altyazılı ve İngilizce dilinde izle. Seni gördüğüme çok mutlu oldum.
Tamam.
Görüşmelerimizi unutma Azra.